Mahkeme oldu. Mahkemede yine biz suçlandık, yine biz suçlandık. Raporlara itiraz ediyorlar. Rapor diyor, adalet diyor, adalet böyleyse rapor, adaletin raporu e, parayla mı alınıyormuş? Biz ona nasıl zopa atarız, nasıl dayaklarız? Biz ikimiz yaşlıyız. Bu engelli zaten yerinde kalkmamışız. Görüntülerde görüyorsunuz. Suçlanan bizik. Ondan sonra ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Görüntüleri görmedim, bizi böyle suçladılar. Onu tahliye ettiler çocuğuyla beraber. Çocuk beni vurdu bana, düşürdü beni. Yere yattım. Daha hala benim böğrüm ağrıyor. Çıktılar üstüme, bunu da dövdüler. Ondan sonra da diyor ki, biz diyor dövmemişik, kendi kendini dayaklamıştır diyor. Kendi kendine omuzlarına nasıl çıkıp da dövecek? Siz kendiniz üstünüze çıkıp da kendinizi dövebilir misiniz? Adam zaten engelli, yürüyemiyor. Tamam, o zamana kadar ben götürüp getiriyordum hastaneye. Yani arabayla götürmüyordum. Kendi yavaş yavaş gidiyorduk. Ondan sonra adam adım atamıyor. Çok zorlanıyor. Kolunda tutuyorum, zorla süreye süre götürüyorum. Adam bir on dakikalık yere yarım saatte ben götüreyim bunu. Biz gece hiç uyuyamıyoruz. Depresyon ilaçları kullanıyoruz. Psikoloğa gittik biz ikimiz de. Biz sabaha kadar bu koltukta oturuyor. Asla daha yorgan yatak yüzü görmemiş. Üstünü örtüyorum koltukta sabaha kadar abi öyle gidip gidip geliyor. Nefes alamıyor adam. Sırtım ağrıyor, sırtım ağrıyor diyor, var var bağırıyor. Bizim hayatımızı bir etkiledi ki ben anlatamıyorum size yani. Biz gece uykudan ben uyanıyorum. Sanki onlar tepemde, baba oğlun tepemde. Yani anlatamıyorum ya, anlatamıyorum olayları ben anlatamıyorum. Derdi neydi bizimle, biz de onu anlamış değiliz. Bu müdür böyle yaparsa yarın başkasına da yapacak. Bize yaptı, biz iki yaşlıya, engelliye. Yaptı yani, çıktı, çıkınca yine aynısını yapacak. Yani hiç garanti yapar. Ne pişmanlığı, yalandan öyle diyor. Pişmanlık falan yoktur onda. O aynısını çıksın aynısını yapacak. Ben bir de onda şikayetçiyim. Ee, şey yani bana bundan sonra bir bir şey olsun ben ondan bilirim. Çünkü onlar da her şey beklenir, bekleniyor da. Ben bundan sonra onlar da bilirim bize bir şey olsa. Biz burada ikimiz yalnız. Tepkim çok ağır oldu yani çok çok acı oldu. Çok acı oldu onların şeyine karşılık. Yani hiçbir şey olmadı. Kanun da bir şey yapmadı. Adalet de bir şey yapmadı. Bitti gitti. Bitti. Niye bitti ben onu da anlamış değilim. İtiraz edeceğim her şey, her konuda. Her konuda maddi manevi itiraz ediyorum ben. Ben davamda vazgeçmiyorum. Gittiği yere kadar gitsin. Hani dedik adaletin kestiği parmak acımaz dedik ama adalet bizi bir kesti ki. Adalet bizi bir kesti ki. Bizi mahvetti. Yaşlıya, engelliye saygı asla yokmuş. Lan sen beni kaldıramazsın burada dedi. Biz de engelliyiz dedi. Dedik engelliyse çekildik bu tarafa. Vay efendim sen benim oğluma demişsin ki kalk.
Bu adam ne, nasıl dövebilir ya seni? Baston elinde diyor, bastonla diyor, beni dövmüştür diyor. Silah, baston silahmış. Ondan sonra biz nasıl baston elimde doğru. Ben o zaman parmağımda ameliyatlıydım. Beş tane dikiş vardı benim parmağımda. Beni olan yere yıktı, tepikle vurdu bana. Ben düştüm yere, benim üstüme çıktılar, bunu da ayakladılar. Ben yer altta kalkamadım, belki görüntüde vardır sizde. Adam uyuyamıyor, sabaha kadar bu koltuktan yorgan üstünde uyuyor. Ben hiç hiç uyumuyorum.
Aa, böyle koltuğa oturuyorum ben.
Adam sırtı ağrıyor, yatağa giremiyor. Hayatımız bizi bir etkiledi ki bizi nasıl, biz depresyon ilaçları kullanıyoruz. Kendimizde değiliz. Ne dediğimizi bilmiyor. Hafıza kaybı yaşıyor şimdi benim adam. Yani bir şey soruyorsun anlamıyor. Konuşmayı da yapamıyor. E, nasıl etkisi olmasın ki? İki kişi senin tepende, seni dayaklıyor. Yarım saat bizi dövdüler ya, daha fazla.